Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in mutfağına hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar. Ben ikindi namazını kılana kadar arkadaşlar dedim buna.
Unuttum vallahi.
Patatesli pilav pişireceğim dedi. Ben de severim dedim. Nail Gül'üne gelecek Dermangil.
Nail de gelin dedim, yiyelim dedim.
Hasan da vardı. Hasan da gelecek mi?
Gelecek.
Hasan da geleceğim.
Annesini yazdım gelecek. E, işini yaparım gelir. Gerisi mesela aklımda yok seyircilerim. Vallahi unutuyorum ana.
Bugün daha iştahlıyım arkadaşlar. Bugün sevinçli.
Bugün iştahlıyım vallahi. Allah'ıma şükürler olsun. Şimdi bizim içime sevinç girdi. Çok mutsuzum üç gündür. Bugün iştahım iyi elhamdülillah.
İçsek de içsek de adı yoğurdu.
He, hiç tadı yok.
Çoluğun çocuğun şey olursa iyi oluyor.
Yavrularım mutlu olursa ben de olurum. Yavrularım mutlu olmayınca ben olur muyum? Olmaz. Mahsus çok saldım. Dermanım gel gelecek. Hasan'ım var. Biz varız. Bunu ben kapadım.
Yoğurt yok mu yana?
Sulucağız olsun.
Yanına pekmezine.
Yoğurduna pekmez var, yoğurdumuz var.
Var mı?
Hmm. Ben pekmez getirim. Orada var gerçi pekmezimiz de var. Ondan sonra bunu da dışa serelim. Onlar geneden şişe dursun. Nereden şişerse. Derman gel car gelirse yerik. Geç gelirse çok şey der he.
Arayayım o zaman. Arayayım da gelsinler o zaman.
He pişirdik yemeğe gelin de. Burada yoğurt pekmez var. Şurası serelim yerik. Buyur.
Dün karnımı telefon açtıydı. Bana bir haber edin dedi. Kimi bu kadın?
Şimdi Filiz. Tasa da yazdı.
He.
Bayağı bir yorumda şeyden arayan oldu arkadaşlar bizi. YouTube'dan izleyicilerimiz aramış. Çoğu çok güzel yorumlar yazmışlar Elmas'a. Hepinizden Allah razı olsun. Filiz Bacı aradı. Başka başka arayanlar da oldu yani. Allah hepinizden razı olsun.
Ben ismini duymadım demek daha. Şeyine de bakmadı ya.
Şimdi arayandan da aramayandan da Allah razı olsun. Yani herkes de arayamaz. Mesela telefonumuzun numaramızı bile bilmeyen de var.
He canım.
YouTube'dan çok yorum yazmışsınız. Allah razı olsun hepinizden. O zaman bakalım bir arayayım şu Dermangil'i, Nailgil'i, Hasangil'i gelsinler. Hemen şey gitmeden yiyelim.
Su da koy gel.
Koyacağım.
Soğan da getir derman.
Tamam.
Yoğurduna pekmez de getir.
Evet arkadaşlar, bu yönde kısmetimiz buradaymış.
Eyvallah.
Şimdi bize tabağı olmadığımızda yine şey derler.
Böyle daha tatlı olur ama onun tadını bilmiyorlar daha onu.
Ne ettin? Şey, niye döküp de yiyorlar adamların altına ekmek seriyorlar da he.
Yozgat tarafında yufkanın üstüne döküp yiyorlar daha.
Evet. Eskiden babam da yapardı onu. Siniye dökerdi.
He.
O ne elinde silikon onu at bir yıka
Bu kalmış gibi şeyde.
Yarım gitsin soğusun hemen.
gelelerim koş. Koş.
Tamam.
Ayaz ne oradan Ayaz?
Evet arkadaşlar, bugün Ali yok. Akşam ahırı ben de.
Nail'in tasa
Nerede Ali?
Tasa çökmüş.
girdi.
Ali Aksaray'a gezmeye gideceğim dedi. Ben de git dedim.
He.
Ama şimdi ahırı temizledi. Pisliğini attı, samanlarını verdi.
İyi daha ne
He.
Sadece bağlayıp sağacağım.
koydu.
Ne?
İyi canım orada.
Ardından bir saman dağıldı, bir de sağ.
İyi iyi.
Küspeyi de çekmiş hepsini.
Ne? Nail, Nail'in Halim gider canım.
E, dünya siz de Ali şatavladın tamam Ali orayı yıkar.
İnşallah.
İşte şatafladın iyi de her dakikada o kovanmış. Halinden şataflasan da sökmüyor.
Ama canım iyi mesela sen dünya şeye gittin, Konya'ya gittin geldin çocuk sağmış sıkmış ne etmiş
Babadaydan şey.
Heyecan Kuspeyi de çekmiş, on çuval kalmışmış.
he.
Bir aydan önce çeken herhalde sen bunu dedim.
He.
Gayrı zaman onu çekti.
Çocuğu şey de.
Gaz verdiysen, gaz verdin, ara gaz verdin.
seksen çuvaldı hepsi.
Maşallah.
Bu çoğumuşmuş maşallah.
İki gün çekti. Dün de çekmiş. Sabah on çuval kalmış. Bunu da dedim çek ahırı gör.
Yani.
Hazırla şimdi ben sahip çıkacağım dedim. Tamam dedi.
Hele kayna koyayım. Niye?
Haçlığını aldı biri çaptı kaçtı Ali.
İçine koyacağım.
Ayaz,
Bunu koyun.
Ha, koy içine tut, ondan olma.
azıcık bana borç versen, para,
Başına olsa.
Abi hoca canı sağ olsun.
param, param varsa.
Canın sağ olsun diyor adam.
Ana Yüksel bir çıkar diyor tümne. Bak babaanne parama diyor.
Dün Muta Serkan listesine vereceğiz hastanede borç.
Değil mi lan?
Değil mi lan?
Ee,
Ben de şeye giderken isteyecektim pazara.
baba, bana annen her şeyi borç versin.
Olur. Olur. Canı sağ olsun.
Ne kuzum benim.
Var mı param?
Var.
Tamam bak, kaç lira var?
Cüzdanımda.
Cüzdan nerede?
Cüzdanı burada diye.
Kimde koydum lan? Orada orada.
Yanındaydı.
Ha şu orada.
Ha iyi, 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 iyi.
Hı.
Tutsun orada.
İyiymiş valla. Das geldin yine koyuyorsun cüzdanı.
Hmm.
Para oraya atılır mı hiç?
O cüzdanı köpek götürür.
Nimeslere bile bunlar para yok.
Olmaz ki.
Eskiden mi yok?
Ne şeye koydum ağaca.
Şimdiki çocuklar umurunda bile değil.
Ağaca mı koydu?
Niye biliyor musun? Para olmuş olmamış zaten senden isteyeceğini aldırtıyorlar sana.
Ne acı lan? Acıktın oğlum, ekmekle pilav yesene.
Şundan ya uzun ya yeme.
Hı, yiyorum.
Ha, hani yedin?
Evet arkadaşlar, bu patatesli pilavı bilenler bir
Görüyor.
Benim orada yoğurt var, var.
oraya bir like atsın, bir yorum yapsın.
Pekmez de var. Pekmez nerede anne? Orada kavanozda var. Şey, buzdolabının
Babacanın
Böyle like
içinde.
pekmezini yiyeyim.
attım. Yiyorum çünkü.
Hadi eve.
Yerim yerim sen, sen benim ekmeğimi onda ye. Bir yavrun adacığım.
Yavrum yer.
Hadi bakalım
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle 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 atacaksın sokumu.
bismillahirrahmanirrahim.
Rahmetli eniştem öyle dedi.
Böyle yapıyorum.
Çaban sokma dedi. Böyle atardı.
Bunu alıyorum.
Şuna turşular hep güzel olmuş ya.
Açıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yapıyorum.
Hı. Hı, güzel.
Buradan da beni al.
Ayaz yoğurt seviyor biz. Yoğurda bir alışamadık herhalde.
Hayır sen de al.
Var mı?
Hemen soğan da getir kız.
Ulan nerede anne?
Devşah soğandan yesin bir şey.
Şeyde, Hasan'ın evinden getireceğiz. Tamam getireyim.
Yok burada kız.
Şöyle bunu böyle yapıyorum.
Bak.
İstediğin ıslandı.
Babamın kanalına hepiniz hoş geldiniz canlar. Biz bugün buradayız. Yemek yiyoruz. Bir oraya bir buraya. Ada ada attık. Gittik abimlerin kapısına baktık geldik. Şimdi yemek yiyeceğiz inşallah.
Bismillah.
Afiyet şifa olsun.
Hadi kızım gel.
Hadi gari hadi.
İşleri bitirdik, gari gezecek. Bahara kadar gezecek.
Ee, inşallah.
Bir günlük işimiz kaldı.
Hastaneye giderken Nail biz de götür, bizim arabayla gidelim. Gece baban gidemem diyor.
Anne, şimdi ben her türlü götürürüm.
Öyle gidene giderseniz yani.
Ali gittiği zaman olmuyor.
Evet.
Ali gitmediği zaman hepimiz gidebiliyor.
O zaman artı oluyor he.
Ya da ya da Ali bagaja atacak gittiği zaman. Yoksa sizin araba, bizim araba ne problemi? Hinci ayda biz gitmedik mi sizin arabayla?
Olsun babana diyorum gece gidemezdik diyor.
Ya şimdi bu aylarda tehlikeli. Sis mis.
Ee.
Geçen ben vallahi göz gözü görmüyordu. Geldim Aksaray'dan.
Gördün nasıl bugün geldik.
Sen yok muydun? Sen de vardın ya.
Vardım.
Şimdi sağ selim yarın Elmas gibi gelirse bir oraya giderik. Bundan sonra gezecek.
İnşallah.
Yarına bir tatlı yapın diyorum. Onlar hastaneden gelince gidelim. Hem onlara moral olur hem bize. Soğan da kesiyoruz abimin isteği üzerine.
Evet. O yüzden
Almanya'daki abim e, paket pilavının yanında soğan tatlı gider dedi.
aha, o soğanlar da güzelmiş.
Buğan çekti ya buğan
Ben Nail buraya geçeyim mi ne?
Geç.
yazık.
Şuradan geçeyim.
Ha?
Gelme.
E anne.
Geçtim de geç ben. He.
Su mu? Al soğanı kes sen.
He. Bir de yanına nasıl getir öyle otur kızım hadi.
Tamam.
Hani bıçak ya?
Ben zaten çok şey...
Bıçağı yok şimdi.
Ha?
Hani bıçak?
Bir de bıçak getir.
Bıçak getirdim aslında ben.
Hani yani.
Sarı bıçak getirdim. Allah Allah. Hemen getiriyorum.
Belki aldığın yerde kaldı.
Açlıkta var da sokumdan daha iyi olur arkadaşlar bu.
Vallahi soğundan daha iyi olur. Bu kaşından iyi olmaz.
Irgatlık işi yok seyircilerim, ırgatlık. Irgatlıkta böyle yerdik.
Şey tatlı olurdu.
He.
Hele gece gece.
Yolmaya çapıya gittik mi dürünü verirdim bir ekmeğe.
Oraya koymuşsun ha.
Bir de soğan keserdim.
Geç.
Şey su, su getireceğim ben.
Allah.
Sen kes.
Al anne, sen iyi kesen.
Bir annem.
Çok kesme ha, ben yemeyeceğim. Babama koy kes.
Ben yerim.
Ne la sen de ye.
Benim midem vardı anne. Ötüyorum de taze soğan yedim.
Ben yerim.
Bu pazardan almış.
O şeyi ne Aferin sana.
Hı hı.
Bir de ne istiyor?
Bir şey ağrıyor ya.
Acı yiyor.
Bir değişik oluyor.
Acı olmuş o soğan.
Naylon şeysi midesi ağrı benim midede.
Değil mi? Ötüyorum diye hemen almış, ayıklamış. Somunu var ya koydum tereyağına beraber bir tatlı gitti. Ondan sonra karnım davul oldu.
Bir de şey bitti işte.
Anne dolapta sızgıt gibi bir şey var. Ne o?
Sızgıta benziyor.
Yok annem sızgıtımız yok.
Allah Allah.
Ne şekilmiş?
Şişenin içinde.
Ne ki ben bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum.
Allah kalan sen.
Şişenin içine olmaz ki.
Sızgıtı ne?
Sızgıt gibi görünüyor aynı.
Nasıl bu ya?
Çorba ne mi ki?
Bilmiyorum, unuttuk mu?
Dur bakalım getirin de göstereyim.
He, belki de unuttuk dermanı. Ekmek var mı yanınızda?
Anne bana bir tane soğan ver.
Var var.
Ha işte varmış.
Sızgıtı eskiden yaparlardı.
Vallahi geçen kimdi sızgıt yapıyormuş diye Fatma mıydı ki?
Gazdan yapıyorlarmış, gazdan.
He, gazdan sızgıt yapıyorlarmış.
Ee.
Gazetinden.
Şey soğan.
On, ben keserim.
Bir de kesin.
Gel soğanı bari koy soğanı la.
<laughs>
Derman ötenden getirmemiş. Satın almadan keselim o tatlı olurdu.
Getirin mi ondan da?
Yok.
Yok kalan kestik de.
Otur otur. Ekmeğini ye.
Şey, şansına iyi
Yeter.
Ben bir soğan alayım mı?
çıkmadı derman.
Sabahına yedik ya daha acıkmamıştık ki.
Gitmedi mi?
Şimdi.
Ya olmuş ya.
Böyle mi gidiyor?
Sabahına yedik bir de çok yedik.
Ben sabah anam canım istemedi. Niye istemedi diye sorarsan.
Yavrucuğum. Ne otur?
He, elmasım üzüntülü görünce nutkum durdu. O hiç gitmedi çörek bana. Bize bir çöreğe girdim, bir de yarım girdim.
Vallahi soğanla tatlı oluyor. Nail. Soğan iyi yedirir.
Yiyemem.
İyi.
Yemem.
Bir şeye koydum. Hepimiz böyle soğuk alalım diye böyle tatlı oluyor.
Sen soğan yemek, turşu yemek neye yiyorsun ya?
Yedim ya turşu üç tane. Elinize sağlık, kesenize bereket.
Hayır.
Ne şeyi, pekmezi.
Ne?
Şey koy.
Yemesin göbek uçsun aynı. Sana yazıyorlar ebe, büyükler evin bereketi diye.
Nereye gidiyor o?
<laughs> Canım ebe.
Diyor mu kapatacağım?
He.
Tamam. Yemin
Yüksel Usta'nın şalgamları.
Evet arkadaşlar şalgamı kurduk.
Berrak duruyor ama.
İlk defa açıyor ama
Güzel duruyor değil mi?
Çok güzel.
Derman bir baksın bari adına. Daha hiç bakmadık. İki sefer bir dönder şey yaptık.
Vallahi rengi acayip duruyor ha.
Örtmeyeceğiz tamam bunu.
Pizza yiyecek değil İlker değil mi?
Bak.
Ha derman dur yesin de öyle.
Yiyecek değil. Al, ye.
Yok ben yemiyorum, doydum.
Yok mu?
He ben iyi yedim.
Saldırıyor.
Bu çok yara işlemiş arkadaşlar.
Normalde yemezdim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Adana usulü şalgam.
Geçen de Aksaray'dan geldik ya şey Elmas'ın oradan. Çalıştım ya sabah kahvaltısıyla duruyordu.
Bir de annem içsin bari. Anne bir iş var mı?
Biber düründüğüm gün. Ali Bey.
O çok, o çok.
Sen hiç kalan ben işte.
Anam biz içeri kal sen iç bari.
He sen iç.
He sen o şeyi de çek.
He hadi ebe. E ben bizden şey yapmıyor.
Bir gün vallahi Adana'ya gitsek aslında Yüksel Usta.
Biz de ondan yapmazdık canlar.
Arabamız atımız var gayrı. Buradan oraya gitme yerin yok. İki saat, iki buçuk saat yok.
Hep daha soğanlarını şu şeyini soğanını.
Nereye gitmiyor? Adana'ya mı?
Ay.
Adana'ya gidersen şey, ciğerler bende.
Nail içecek mi?
Az. Az.
Yeter o zaman ha.
Vallahi işte adına bakmadık. Daha ilk defa bakıyor. Tanesini de versene.
Vallahi usta acayip olmuş.
Değil mi?
Gerçek güzel olmuş. Bir kere Soner abi yaptı da onunkinde böyle un
Ah, ayağı.
Anne
kokusu gibi tat
Gel.
bana onlardan koy.
geliyordu.
Gel. Gel.
Dur ben birazdan yiyeceğim dur.
Ama annem yiyemez.
Şimdi yiyeceğim ha.
Yiyebilin anne.
Bunun içine ne olacak biliyor musun? Acı döküyor öyle. Sarı.
Acıyı da işte acıyı da gel.
Acı olacak iyi.
He.
Ama acayip berrak olmuş.
Dişinden yiyemez onu. Ama ana şey
Ha.
Ne dişime diyor.
Tuzsuz bu baba.
Tuzsuz mu?
Hmm.
Tuzsuz ama acayip olmuş. Bak aynı şalgam gibi.
Yok, yesene be.
Attım kız şeyi.
Ha var mı senin? Oraya koymuşsun.
Olmuş şahırda şimdi ağzımda bu.
Gel.
Kaya tuz attım biliyor musun?
Oğlum çal ağzına.
Buna üç, üç şey kaya tuz attım. Üç kaşık. Yok mu tuzu?
Bu mu benim?
Havucun tuzu.
Karıştırın o zaman.
Evet.
Bu benim mi?
Alın.
Bu.
Al oğlum hangisini yiyorsun?
Otur da ya halıya damlatın.
Otur bak.
Hı. O, e,
Vallahi iyi olmuş usta.
Ebe o bardağı ver de babama katın.
Sen bundan çok yapsana ya.
Bardağı.
Acayip güzel olmuş vallahi.
Nail ha?
Al, size alın da yapın diyorum ya.
Dört patlak.
Vallahi acayip olmuş. Durulu, şişi.
Satıyor şeyde havuç var. Kilosu elli lira.
Babam iyi öğrendi.
Üç kilo alsan
Bir kere Soner abi yaptı da böyle un tadı gibi böyle bir yalamık tat geliyordu. Bak bu acayip sade olmuş.
Dört patlak ince.
Has şalgam suyu olmuş.
Eline sağlık.
afiyet olsun. İstiyorsanız alın yapın size.
Vallahi alsak olur aslında.
Sade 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 bulgur bunun işte mayası.
Al baba.
bu.
Gözüme de acayip güneş geldi canlar. Ben de şunu aynı bardağına bakayım.
Kendin gözleri güzel olmuş.
Bu değil de bulgur şey düğ değil mi?
Düğü kat.
Bulgur düğü fark etmez.
He, düğ diyorlar.
Düğü düğü.
Kalmadı artık onlardan.
Derman baktın sen de adına.
Bir bakacağım şimdi.
Bir bak bakayım sen ne diyeceksin?
Ben pek aramam da.
Sen nasıl not vereceksin?
Şöyle bakacağım. Anne sen de içecek misin? Bismillahirrahmanirrahim.
Ben çok severim şimdi.
Ben turşunun şeyini içiyorum.
Ben şimdi üç bardak içerim bundan.
Hafif de acı, acı da olmuş değil mi? Hafif.
Çok az böyle vallahi olmuş. Aynı oranın şalgamı gibi olmuş. Acısı işte oranınki de aynı böyle oluyor. Acıyı dokunca acı oluyor şeyi.
Bu hafif maya hoş olur.
Güzel.
O zaman elimize kolumuza sağlık, afiyet olsun.
Ee, eline koluna sağlık, kesene bereket.
İstersen sana yapayım bundan.
Güzel. Sen de bak bir tadına.
Çok güzel değil mi?
Bakacağım dur. Sen, sen bana
Yapmazsan patlağın beni götürsünler.
Yok canım.
doldur.
Yok canım ne yaptı şeyimize bir adam sen şimdi yok.
Dört patlak ne yapacağın karıyor.
Evet arkadaşlar yemeği yedik, çay içmiyorlar.
Annem hurma çıkarmış biz gitmeden
Hurma aldık.
Ale Derişa kulağı geçirdim şey kuş kasar kardeş de koydu.
yiyelim diye. Hurmayı.
Derişa.
Yok onlar demediler biz de yetişebilsekler de ben diyorum onlara alacağım size üç kasa diye.
Ha.
Şöyle bunlar da kedilerin, bakar mısınız? Bekliyorlar annemi orada.
Onlar da inşallah yetişirler haftaya
Öte yanına koyuyor dermanım şu yanına.
Hepsini gösterdim baba.
haftaya pazar değil bir dahaki pazara buradalar.
Değil mi?
Gel.
Allah'tan bir şey olmaz.
Daha yetişemez ya.
İnşallah Allah'ım herkese gelmeyi nasip
Ayağı sessiz ol anne.
Allah cümlene kavuştursun, yurduna yuvasına, anasına babasına.
etsin kurban olduğum Allah'ım zarar ziyan vermesin.
Babamın e, limonları.
Ver bana ben şu, şu ortada kırmızı alacağım ya.
Baba limonun e, limona şey versen, yumurtanın akını versen nasıl olur ki? Çiçeklere iyi geliyor ya.
Limonumuz gayet güzel aslında da.
Sarar ya, niye sarar?
Bakar mısın? Hey!
Ya bir tanesi yani.
Daha belli orada daha bak.
Ne oldu?
Yazmıyor.
Ebemin terliklerini giyeyim, sporları giymeyeyim şimdi. Bunlar ebemin terlikleri.
Ama kimisi de bizim gibi bak çiçekleri yeşil duruyor bak.
Ne oldu?
Hayır.
Körnevisi körledik, sıra bunlarda. Gel. Nasıl güzelsin ya, nasıl? Ah. Allah'ın sessiz kulları.
Mandalina, limon.
Senin ağzını burnunu seveyim mi? Hı, yoğurtlu pilav yesin. Annemin e, şu dikenler tacı da çok güzel. Annem inşallah burada unutmuyordur su vermeyi.
Babanın ahıra giderken bir tane atıyorum açma.
Bakın bunlar e, kötü olmuş ya. Yiyorlar. Yiyorlar. Bizde durumlar böyle.
He.
Evet arkadaşlar, Aksaray'a gezdik geldik. Ben bugün horoz almaya gittim. Horoz, horoz, horoz dünyaya gittik. Daha da güzelmiş. Bir daha alalım gelelim, bir daha alalım gelelim de yiyelim dedik.
Hoşuma gitti he.
O da pazar yoğmuş.
Tokluymuş maşallah.
Pek etliydi.
Ee, Acık onun pazarına gidelim gayrı. Allah nasip ederse.
İnşallah.
Etten iyi yani, bilmiyorum ben. Bir de pilavına pişirdim, güzel oluyor.
Daha sinekler de ölmemiş anam. Bari.
Hilen durdu olanlar iniyor.
İlker'in selam var. İlker'in oraya gittik. İlker'in orada bir çay içtik.
Aleyküm selam.
Hey, aleyküm selam.
Çekirdek mekirdek çitledik. Sohbet ettik. Oradan sonra geldik. Yıl bin dokuz yüz doksan iki. Leyla Sultan doksan iki, he doksan iki. Hasan'a hamile on iki kişi şey mercimek görmeye gittik arkadaşlar. Tarlaya at arabası, tek at arabasıyla. Annem de var tabi. Bizim bacı var. Selma'mız vardı.
Hmm.
Daima Selma'sı, İsimgül bacım vardı.
Şey, ah.
on iki kişiydik yani. Bunlar da onlardan hariç on iki kişiydik.
Bunu çocuk düşecek diye ata bindirmedik arabaya da şine gidiyorlar.
Ben bilmedim kız, ben kendim bilmedim.
Gördün mü Leyla?
Ee, ben koyardan giderim dedim.
Bunu önceden saldık. Arkadaşlar dediğim yolda sekiz dokuz kilometre var. sekiz dokuz kilometre var yani. Oradan bir traktör geliyormuş. Bunlar saldık onlarla. Bu şeyi saldık o zaman.
Nereden geldik lan biz?
Bu Nurgülgil'i saldık.
Günlükçüler, Nurgül'le ikimiz geldik yaya.
Ha. İki kişi de başka motora bindirdik. Valla herhalde sekiz kişi ne vardı şeyde.
He.
Camiye niye bindi ya?
Onlar şeyle, at arabasına geldi ya, bilmiyorum.
O benim yanımda yoktu.
Ha yok, kamyona bindirdik onlar, motora.
Estağfurullah.
Ya kamyona bindirdik ya da motora bindirdik sandık.
Arkadaşlar atın pa pantolu derler şeyin bu sırtında kayış bacaklarının arasına şey derler.
Bilmesi.
Onu at, at kullanabilir. Tek atı kullanan. Böyle bayraşlara inerken oku kasıyor yani. Arabayı salmıyor. O da böyle kopmuş. Ben de onu giderken tille bağladım. O zaman da pek hastaydım. Bu iltihaplı romatizmaya tutuldum. Ayaklarımda yürüyemiyordum yani. Arabaya zor biniyordum. Bir de Allah olsun mercimek vermiş. Böyle sanki yuvalıyorlardı yol ortadan.
Çok, çok iyi mercimeğimiz vardı.
He. Neyse yolduk mercimeğe gelirken tarladan inerken de böyle bir bayır aşağı var. iki üç tane bayır aşağı var. Oraya geldik. At böyle tepecek bir yaptı bir.
Atı terbiyesini saldım, oraya kurtulduk. Bir depe daha vardı. Oraya da indik. Köye yaklaşan bir depe daha vardı. Anne dedim. Şu,
Bana demedim ben. Ne şey korku ne şey versin, sal gitsin ha dedim.
ben ön inim de tutum, terbiyesinden tutum dedim.
Öyle demiş.
Bu da dedi kertinin işte bassın dedi, bir şeyler dedi bana. Ben de böyle deyince atı saldım. O arabanın şeysi ata deyince at nasıl depik attı. Bir taraftan depik atıyor, bir taraftan çiş yapıyor yani böyle. Arabanın arkası bir o yana gidiyor, bu yana gidiyor. Bir o yana, bir o yana. O zaman bu yol şey değildi.
Nasıl dönme diye yolda arabamız
Kum yoludu.
Dönmedi o da sağ, desti, bardak hiçbiri kırılmaz.
ya. Allah'ım oradan kişi, iki tane çocuk elmasına Samet, ikisi de kulağı çınlıyor.
İki tane çocuk kucağımda. Biri dizimde, biri bir dizimde. Aba.
Çocuğun ikisi de içinde biniver.
Atı, atı çeksem inerim de atın da şeyi terbiyesi kopacak diye korktum. Terbiye kopsa o zaman da bizi şuram buram bura atar.
Yükselin çekiyorsun da yine o demirleri hayvanın halçasına batıyor. Tilin.
Til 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 baktıkça at kudurur.
Til. O da kuduruyor.
Ondan arkadaşlar ondan sonra böyle bir bizim köye girerken Gonus vardı. Gonus'a gelince orada durdurduk gayrı. Kulağı çingiretse Selma'ya Selma atladı, öte yana gidiyor.
Yorulmuş yorulmuş. Oraya gelene yorulmuş.
Bir isim kul atladı, o yana gidiyor. Atı tutun diyor lan diyorum. Ben de inemedim. Neyse orada indik gayrı.
Çocuklar nasıl tutsun atı zeradan zeradan. Çocuk pek de büyük değillerdi.
Ondan sonra atı çeke çeke eve getirdik. Rahmetli babamın da mercimeği vardı. O da ertesi gün gideceğimmiş. Hatta annem de demiş lan bize böyle böyle yaptı.
Şeye bakmaya gelin. Gitti mi gitti.
He.
Gittiydi gitti mi diye. O da o da hayvanı sen onlara yedi.
Ondan sonra atı nasıl olmuş tabi. Depi atınca babamın atın arabanın üstünde dizine vurmuş, dizine.
Alnın şakına mı kanla vurmuş.
Dizine değmişmiş.
Dizine vurmuşum şey.
Ta, depi atınca ayağının bir işi de kalmış arabanın üstünde.
Halahanın şeyi içinde le.
He.
Pınar'ın orada vurmuş.
Halaha dilleri, halaha dilleri şöyle şey.
Pınar'ın. Ee, Allah'a.
He.
Tek Allah'a.
Yani başımızdan böyle bir olay geçti arkadaşlar.
Ee, tek halaha.
Hmm. Onlara bir şey değil.
Ee,
Eskilerden
Şey değil.
oradan buradan ağladım geldiydim.
anlatın diyor ya.
Allah'ım düşeceklerince, Allah'ım zarar olacak hepsine diye.
Kız ne örüyor da araba öyle. Şak desti, şak ırbıklar.
Ee,
Aman yarabbim.
bir de akıllıymışsın ya, nasıl bilmemişsin ya. Düşeceğim de çocuğum düşecek.
Korktum da yani. O zaman Hasan'a oradan geldi, kaç gün sonra doğurdun Hasan'ı?
Bir ay sonra.
Biraz sonra doğum yaptı
Bir ay ya da
Bir ayın kalmış.
arkadaşlar şimdi.
olmadı, üç hafta ne anca.
Bir ayın kalmışmış demek
He.
Ee, sekiz ay vermişim üzerine.
değil mi?
Vallahi şimdikiler şimdi köyde yormayı bırak da yani mesela Çitliğe gidiyor.
Yayan gelin ta orada oradan uzun kayadan yayan geldim.
Eskiden Çitliğe giderdik on kilo, on iki kilometre yoldan çitlik toplar, bir de oradan birimize sarar gelirdik.
Bir de geldin avra tamir ediler, bir motor bir araba salarlar, hiçbir şey yok ya.
Bohça yapardık.
Yok ya, hiçbir şey yok.
Var mıydı o zaman at araba? Kimde vardı da o?
İnce olsa sen orada otur dediler, bir motoru salım ya da araba salım dediler.
He, şimdi olsun.
Şimdi hepsinin altına koydu.
Ee, hamile
Hepsinin altına.
Şimdi yok ki.
nasıl geldim?
Şimdi köyde mercimek eken yok.
Geldik daha eve geldik, ha, buraya geldim
He.
İthal mercimek yok şimdi.
daha. Allah.
Tutma her bir senede bizimkini tırpanla çaldılardı ama ya öyle bak.
Eskiden mercimekleri böyle yolarlardı.
Ağrın önünde.
Şu araya bir mercimek giydirdik şöyle çizme gibiydi yani mercimek. Şu şeyi. Kaya boğazı sunanın kocasına mı sattıydınız Allah bilmiyor sattınız ha.
Göreceğiz.
Bilmiyorum tohumla tohum al.
Eskiden motorum ne arkadaşlar yine ekerdik böyle yani. Ona buna ektirdik. Aldırdık yani. Ama şimdi
Arpaya varında yolardık, arpaya, arpaya.
Eğer eken olsa yine ekerik yani. Öyle eken olsa ekerik.
yo eken ne kim?
Niye ekersen
Ee,
Ekmeğine alakası yok.
ektin Bir şey
eken yok yani.
Sen ne
olmaz,
Davarımızı verdi.
yapacaksın? Niye, niye yesin ya?
ek, ek.
Yemeni. Bizim bu tarlayı ekseydik şu tarlamıza.
Orada.
Hele yükselin ek, ağacın tarlasına ekseniz
Orada ekin ya.
Orada nasıl bir mercimek oluyor.
pambık gibi olur, pambık gibi.
Orada bu sene ekin olmaz.
İşte bir olmaz diyor yani.
He.
Ekin araya olmayacak. Yazlık ekeceksin, yazlıların araya sokacağım mecmuye.
Yazık.
He. Mercimek iken gider zaten.
He, ilken yeter.
Yedinci aydan yorulur.
He.
Geldi, geldi.
Nasıl yorulur ama çitlemesi. Hele nohudun çitlemesini pek severdim ya.
Baban almadı süpürgeyi. Süpürge almadı baban, Yüksel baban bize.
Bak iyi, bak.
Gel bakın bir gel. Buna bir şeyler de gel Yüksel babana, bana süpürge almıyor. Sen niye süpürge
Ne?
Konuş, konuş.
almıyorsun buna diye.
Dedeye konuş.
Bana süpürge almıyor.
Sana sanmam hiç sıyamıyorum o zaman.
Hani beni seviyordun ya.
Sığıyorum ben de.
Bana al babaannem, bu almıyor babam var ya bana.
Bu çorabı deve giymiş,
Ben
Gel yanıma.
deve.
seviyorum diyeceğim var ya ben.
Nereye götüreceksin?
Allah.
Paketi.
Pakete götürecek beni.
Sen de biliyorsun onu, halini biliyor.
Mot motoruna.
Vallahi bu da işini biliyor ha.
Patates, patates seviyordun, bu da biliyor. Görüyor musun?
Paketi seviyordu mu biliyorsun sen benim.
Hani bana la çikolata yok mu?
Bana süpürge alın değil mi o babam?
Abim uyudu.
Ona arabayı süpürdü o arabayı, o süpürgenin arabayı süpür baba de.
Ha.
Kurtulacağım de.
Çorbanı
Onu satacağım bana sana da.
Satma satma, baban arabayı süpürsün ondan.
Ben sana otamı kalacağım.
Otomatik şey süpürge alacak bana bu.
Bizim var ya hani onu da alacağım.
Ha. Kurban olsam senin aklına ben.
Benim arabamın adı ne ya?
Çoraplarını kötü giydirmişsin, nasıl avradmışsın sen, nasıl giydirdin benim çorabımı diyor. Sevmiyor benim giydirdiğim çorabı.
Sırası var ya. O sıra var ya.
Ama evi niye batırdın, evi niye batırdın?
Orada sıra kapanıyor.
Evini her yeri sildirmişsin, batırmışsın ben yok hani.
Arkadaşlar bu çok maşallah maşallah çok akıllı. Buna bir maşallah çekelim. Nazara gelmesin.
Gitmeseydin dökmezdim onu.
Bak.
Ama ben gitmeseydim.
Gitmeseydin Kur'an kursuna ben dökmezdim diyor.
He?
Ama ben ne bileyim senin geleceğini.
Telefonda bana diyor dök, döktüm de diyor ebem diyor
Hemen gitmişsin ya.
Hemen gitmişsin.
süpürdü diyor.
Abo. Babam bir daha öyle almasın o düdüklerini.
bana ne ısıtmam, iyice kısırım ben.
Ebene bir ısıt seni.
İyice kısırsam.
Babam yasak atı.
He?
Hadi hadi hadi. Bak hele bak hele.
Artık babamı ben yasak
Kada kada bir ısırım ben.
Ha yasakladı diyor. Ne yasakladı?
He.
Düdük gibi.
Onu yeme bir tane mi? O iyi değil anne. Hı.
Hiç değil.
He, iyice batırmışsın ondan.
Ne şöyle bir şey ağzı açık.
He, su gibi.
Ana. Yo yo su değil ama da bitiyor.
O kek kek o da bilmem.
Bu biliyor bu.
Kek mi o da?
Şey kız o meyve suyu var ya şeyli.
Dökme. Kalk hele döküyorsun kalk hele. Kalk bakayım bir.
Yo yükselin onlar ne duruyor.
Yok.
Onlar ne içmedi. Uzun uzun almış şöyle. Hüttürdüğünü, hüttür haydi koyup gidiyor.
Ha.
Ne üstü
Şeyle, su sıkınca su
Aman.
kaldı ne başı kaldı.
gibi. Su gibi de.
He.
O zaman
Daha da bir daha var, onu da yiyeceğim de unuttuydu, duruyordu.
bugünkü,
İyi olmuş.
Köşeden araya koyduydum.
bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar.
Sen de olmayaydın diyor, olaydın diyor.
Aa, aklıma şey geldi.
Başka bir videomuzda görüşmek üzere.
Ha, ha benim süttü.
Elim, elim deneyim dökmeden.
Eve sığım var ya, onu da tümledim.
Evet.
Dökme ama bak elimize.
Allah'a emanet olun.
Dökmem sığımı
Hoşça kalın, dostça kalın.
Hadi Allah'a emanet olun seyircilerim.
Kanalımızda kalın.
Hayırlı akşamlar olsun.
Annemin eski şeyleri anlattık.
Ee, eski şeyler çok da iyi anlatmak da, yolmalarımız ne çok da.
Eskinin her tadı var da yüksek, yüksek. Oradan gel duvan şey, bu ne la sürdüğümüzün adını
Çapalarımız çok, yolmalarımız çok, her şeyimiz çok.
Düven mi?
Güven mi?
düven sür, harman aktar, etrafım süpür, tınas ye, tınas savur.
Ee.
Eski bayanlar çok kepazeymişmiş arkadaşlar.
Hmm.
Şimdi ne var? Vallahi gerçek diyorum yani. Şimdi
Sizi yatırırdı, sabah giderdik ahına.
Güzel koymuşlar.
Sabahdan sap çekeriz, sabahın düven üstüne oturduk. Kaynım Hasan'ın çekinirdik rahmetlikte. He, he. Gel oğlum burada dur, gel.
o zaman herkese hayırlı akşamlar.
Vardım da adamı.
Allah'a emanet olun.